Hükümet tarafından aç- kararlar açıklandıktan sonra, özellikle tatil kısmı açıklandıktan sonra üniversite öğrencilerinin üç haftalık tatili haliyle otogarda gidişten dolayı bir yoğunluk oluşturdu. Dün ilk etapta otogardaki yoğunluğumuz şu yönde oldu. Bilet almak için müracaat edenlerin sayısında çok fazla bir yoğunluk vardı. Bugün de artık gidişler başladı. Akşam ve yarın daha fazla olacağını tahmin ediyorum ben bunun. Ee, aslında tatillerde bu yoğunluğu yaşıyorduk biz ama tatillerde sadece öğrencilerden değil de diğer insanların da tatile gidip gelmesinden kaynaklanan bir yoğunluğumuz oluyordu ama bu seferki yoğunluğumuz daha çok e, öğrenci üzerine oldu. Firmalar ek seferler düzenlemeye başladılar. Dün akşam birçok firmayla görüştük biz. Onlar e, tedbirlerini aldılar. Ek seferler kondu. Ulaştırma Bakanlığı'yla da iletişim halindeler. Biraz önce otobüs grubumuzun, metro otobüs grubumuzun yönetim kurulu başkanıyla görüştük. Ee, şu an için tedbirler tamam. Yani kimse yolda kalmasını istiyoruz. Tabii öğrenciler de mağdur olmasını istiyoruz. Bir hem biz hem otobüs firmaları buna dair e, tedbirlerini aldılar. E, şu an için e, iyi, gayet iyi gidiyor. Sıkıntımız yok. İnşallah bu süreci hep beraber atlatmış oluruz. Özellikle hijyen konusunda e, tabii şeyimiz vardı. Ne tür tedbirler alabiliriz gibi. E, Sağlık Müdürlüğü'yle ve belediyeyle koordineli bir çalışma başlattık. Sağlık ilk etapta Sağlık Müdürlüğü'nün uyarıcı afişleri vardı. O uyarıcı afişleri her tarafa astık. E, biz kurum olarak, otogar işletmesi olarak neler yapabiliriz? Bunun tavsiyelerini aldık Sağlık Müdürlüğü'nden. Sağlık Müdürlüğü bize gerek hijyen konusunda, temizlik konusunda ve diğer tedbirler konusunda bazı tavsiyelerde bulundu. Biz o tavsiyeleri yapmaya başladık. Temizlik personelimiz normalde tek vardiya çalışırken işte birkaç gündür çift vardiya sistemine geçtik temizlik personelimizde. Şu an devam ediyor. Yani burada daha çok yani bireysel temizlik tabii önemli o. Fakat biz kurum olarak neler yapabiliriz bunun endişesini taşıyorduk. Şu an için e, hijyen ve temizlik konusuna çok çok önem verdik. Çok da iyi gidiyor. Sıkıntımız yok. Vatandaşlar zaten bu konuda çok duyarlılar. Onlar da e, arada sırada gelip ikaz ediyorlar. İşte şurayı daha fazla temizleyebilir misiniz gibi. Tuvaletler veya işte e, temizlik şey, Sağlık İl Müdürü'nün söylediği o kollar, şunlar, bunlar, kapı kolları, onların hepsinin temizliği mütemadiyen yapılıyor. Devamlı yapılıyor. Ee, Biz elimizden gelen her türlü tedbiri aldık.
Gerekli önlemleri alıyoruz. Yazıhanelerimizin içerisindeki ofislerimizi, komple bütün ofislerimizi çamaşır suyu e, ve diğer ilaçlarla temizliyoruz. Her akşam temizliğini yapıyoruz. Tutulabilecek yerleri, elle dokunabilecek yerleri temizliyoruz.
Gördüğünüz gibi beyefendi şimdi araçlarımızı ilaçlayacak. Koronavirüse karşı önlemlerimizi son derece düzenli bir şekilde alıyoruz.
Peki e, kaç tane araçla hizmet ediyorsunuz diye.
Samsun bölgesi olarak mı? Samsun bölgesi olarak yirmi beş araç, otuz araç, yani değişen araçlarla devam ediyoruz. Bu şekilde araçlarımız.
Peki ek sefer olacak mı?
Tabii ki ek sefer bugün mesela açtık. Yine devamımızda yolcularımıza, arabalarımızın olduğu kadar cevap verebildiğimiz kadar devam edeceğiz. Bu e, yoğunluğun talebe göre ne kadar yolcumuz hangi tarafta olursa ona göre ilavelerimizi açacağız.
E, Kendim e, yetki belgem dahil Sağlık Bakanlığı ve e, prosedür uygulaması yetki belgem var. E, ve de, e, on bir yıldır metro turizmin ilaçlama ve dezenfekte işlerini yapıyorum. E, bu Dünya Sağlık Örgütü'nün biliyorsunuz Türkiye'de de e, yeni bu virüsün bulunduğundan dolayı metro turizm e, şahıs ve şirket arabalarının e, komplesini dezenfekte yaptırmaktadır. Ve e, ayda bir defa olmak üzere devamlı dört ay e, şirket arabaları dezenfekte yapılmaktadır.